Ve ilk süs kuşçuluğuna başladıktan sonra yani ilk hatta sepet kuyruklarla başlamıştık süs kuşu beslemeye. Daha sonra çok nadir ırk olan buharalardan gördüğümde yani benim ırkın onların olduğunu anladım. O gün bugün derken 22 yıl geçmiş üzerinden.
22 yıldır.
Ve 22 yıldır bu kümeste en ünlü yetiştiricilerden buharalar var.
Arkadaşlar
Yurt dışından, yani yurt dışı derken şimdi Bulgaristan göçmenlerinin çoğu yurt dışı dediklerinde Bulgaristan'ı kapsıyor ama benim hakikaten yani
oyun tabii senin diğer ülkelerden de kuşlar transfer ettiğini iyi biliyorum.
dünya çapından, evet, yani Almanya'dan, Sırbistan'dan, Polonya'dan gelenler oldu, Macaristan'dan aldıklarım oldu, Romanya'dan aldıklarım oldu.
Polonya'dan, değişik illerden gelen.
Yani
Abi çok çok özel bir kuş yakaladım. Sözünü kestim, hakkını helal et.
evet, evet,
Abi ben böyle bir renk hiç görmedim.
evet. Yani renk ve irilik hakikaten
Abi bilmiyorum ama yani hani
çok özel bir kuş. Nadir renklerden birisi. Yani çok rağbet görmez ama
fethetmeyeceği gönül yoktur ya. Şu renge bak maşallah. Arkadaşlar bir maşallah hak ediyor bu hayvan. Şu renge bir bakın ya. Muazzam güzel. Çok çok güzel. Abi bu kuş satılık mı abi?
renkler ve zevkler tartışılmaz diyorlar ya. Yani herkesin. Bu kuş satılık değil ama sana hediye ederiz. Ferhat'ım ne olacak ki?
Kralsın abim benim. Yok sağ olasın. Bu ara beslemiyorum.
Yani
Damızlık besliyor olsam hediye değil hakkıyla almak isterim ama bence bu kuşun değeri yani sıradan bir değer değil.
ne demek? Yani,
Benim tahminim.
yani zaten devamı olan bir renk değil. O yüzden de normalde satmayı düşündüğüm kuşlardan biri değil.
Bu renk daha önce görmüş müydünüz böyle bir renk? Benzerleri vardır da ama
Ya var o yani bu koyulukta bu irilikte mesela siyahlarının daha küçük olduğu tüyler var.
abi baksana ya.
Grilerinin daha fazla olduğu tüyler var ama hani bu oranlarda renk olarak gördüğüm başka bir kuş yok.
Çok güzel. Eline emeğine sağlık. Bence mükemmel bir kuş. Faruk şöyle kuşları da bir gezdirelim güzel kardeşim. Maşallah var bu araların. Elle de gösterebiliriz abi. Bak Taca tepeye bak.
Yok ben
Maşallah.
o altlara girenler olduysa o yüzden.
Kaç var kuş çok.
O genç bir kuş. Bir yaşında bir kuş. Dişi bir kuş.
Çok çok güzel tepe yapmış abi ya.
Evet.
Arkadaşlar sıradan 1 liranın 2 katı 3 katı bu tepe. Şimdi video bilmiyorum nasıl gösteriyor hayvan ama.
Canlı gördüğümde herkes daha farklı olduklarını söylüyorlar. Akşam Orhan Gazi'den gelen bir arkadaşlarımız vardı. Yani bu ayarda buhara görmedik diye
Renge bak.
Söylediler ama tabii ki herkesin bakış açısı, zevki farklı.
Zevki bakış açısı. Abi bu gel Faruk gel. Bu da çok
Gümüş.
farklı bir renk.
Bu mermeri olarak evet.
Bu da çok değişik. Taner abi bu kendi yavrularından mı?
Yok, kendi yavrularımdan değil.
Gene göz zevkimiz uyuşuyor galiba. Bunu da beğenerek aldığım bir kuş galiba.
Evet. Yani onu da biraz farklı renkler elde edebilmek için aldığım kuşlardan biri. Yani kafa yapısı çok güzel ama iriliği benim için önemli.
Önemli olan.
Biraz onun üzerine çalışacağız.
Taner abi bu aralarda ne aranıyor abi? Senin istediğin, şimdi herkesin bakış açısı farklı da. Senin istediğin özellik ne abi?
Ya benim istediğim mesela nasıl anlatayım? Ya şu sarı kuşta olduğu gibi kuşun paçaları gözükecek, ayakları gözükmeyecek.
Paçalar gözükecek.
Şu dişi bir kuş mesela. Yani ya şey gibi bu robot, şimdi yeni model robotlar var ya, süpürgeler.
Ayağı görünmeyecek diyorsun kısa.
Yani onlar gibi olacak.
Ayağı görünmeyecek diyorsun.
Ayak gözükmeyecek ama paçalar gözükecek. Yani şöyle gezerken oralarını, gezdiği yerleri süpürecek, temizleyecek. Yani çok dibe, yere yakın olması gerekiyor.
Yere ne kadar yakın olursa.
Ya benim aradıklarım, yani ben bir kriter miyim? Tabii ki dünyaca ünlü hakemler var. Nasip olmadı o yarışmalara kuşlarımızı çıkarmak. Ama sonuç olarak benim istediğim irilik, olabildiğince büyük olsun, literatürde olduğu gibi.
Abi kuşların geneli iri ya. Hani
Şimdi normalde standardı küçülttüler ama literatüre baktığımızda her zaman için buhara kuşu olabildiğince büyük olması gerektiği vurgulanıyor. Ve ben de büyük olan buharaları seviyorum. Yani şu kuşu Sırbistan'dan aldım. Hatta Radi'nin kuşlarından. Ya şöyle
Sırbistan'dan buraya gelen kuşlardan çok büyük bir kafa var.
onlardan biri. Yani kafa da büyük, gövde de büyük ki yani tüylerini ben kesik çektim Çorlu'ya yetiştirmek için ama çok geç haberim olduğu için tarihlerden.
Yarısı kesik.
Buhara kuşu da diğer kuşlar gibi çabuk yetişebilen, yarışmaya hazırlanabilecek olan kuşlardan değil. Yani bu benim yavrulardan artık. Genç bir yavru. Daha yavru tüyleri de belli.
Faruk buna yavru dedi ya.
Evet, yani yavru tüyleri de üzerinde zaten.
Abi şaşırtıyor beni Taner abi ya gerçekten.
Nasıl bir yavru abi, taça tepeye bak ya maşallah.
Evet evet, yavru. Evet yavru. Evet.
Başarılı çalışmalar.
Evet. Yani
Allah emeğini yağlı etsin abim. Çok güzel kuşlar var ki buradan daha neler çıkar.
Amin.
yani
Hepsi birbirinden güzel.
şimdi şu kuşun da paçalarını çektik.
Tertibata bakın.
Bu kesik değil mi abi perçinleri falan?
Buraları makaslanıyor.
Evet,
Tamam.
Buradaki amaç ne abi?
makaslandı ama yani
Çoğu arkadaş mesela buhara seviyor ama yani bu olayı gördüğünde mesela kuşun kötü olduğunu düşünüyor.
bu olay şundan ibaret. Yani önünü görmediği için kuş suyu, yemli, eğer ki bu kümes alışıksa bu şekilde bırakabilirsin. Ön tepe, arka tepe, paçalar rahat hareket edebilir. O artık yemliğin, suluğun nerede olduğunu bildiği için oraya doğru yönelip karnını doyurabiliyor, su içme ihtiyacını giderebiliyor ama aynen daha rahat görmesi için, daha iyi beslenebilmesi için, üreyebilmesi için.
Daha rahat görsün diye yapılan bir şey. Üremesi daha rahat olacak.
Çünkü ön tepeyi bu şekilde tıraşlamadığınız zaman, paçaları kuyruk altını temizlemediğiniz zaman tabii ki randıman, verim alınmıyor.
Abi, verim alamıyorsun. Abi,
Yani orijinal bu arada.
Şuna bak, şuna abi şuna bakar mısın?
Şimdi demkeç kırmaları olduğunda onlarda herhangi bir sıkıntı.
Şuna bakar mısın? Allah aşkına ya.
abi tepeye bak.
Yani şalı önde. Şalı önde.
Papağan gibi. Görmüyor ha o şu an. Görmüyor değil mi?
Şalı önde, şöyle bir şey yok ya.
Abi dur kafayı yakından göstereyim dur. Vallahi görmüyor kuş ha.
Maşallah subhanallah.
Yani ben bunları dediğim gibi şimdi paça tüylerini çektim, kuyruk tüylerini çektim ama tarihlerden geç haberim olduğu için yarışmaya yani olmadı hakikaten, kısmet nasip olmadı.
Yarışmaya hazırlama vaktimiz yok.
İnşallah seneye yapacaklarını bilirsek arkadaşların düzenleyeceklerini o zamana daha iyi bir şekilde
Çok güzel mavi abi.
Kal var.
hazırlayıp gösterebiliriz. Yani şu dişlerden bir tanesi, yani erkeklerden iriler var ama şu arka tepe, arka tacı,
Tut abi bakalım. Birlikte. Ay maşallah. Çok güzel bir akbaş.
evet.
Genç bir Taner abi.
Bu genç genç daha bu senenin yavrusu.
Daha bir yaşında değil mi? Daha iyi, daha oturacak kendine.
Evet. Tabii tabii daha bu senenin yavrusu o.
Maşallah kuşun ya.
Yıllardır hiç bu buharadan vazgeçmedim. Ben sizleri tanıdım tabii.
Yok yok.
Şimdi biz süs kuşunda daha yeniyiz. 11-12 yıl oldu.
Evet, öyle mi?
Ama
Yok buhara aynen.
biz bildik bileli sizde bu buharalar var.
Kesinlikle. Buhara ve çaykalar vardı.
Şunun rengine bak.
Bu da çok güzel bir akbaş.
Evet.
Macara dönmüş.
Taner abi bu dişi mi erkek mi?
Bu dişi.
Ay maşallah.
Faruk hep küçükleri tutuyor. Taner abisi kuşları küçük olanları.
Yani bunlar küçükse bilmiyorum artık bunlar büyükleri nasıl tutacağım.
Abi şunun güzelliğine bak.
Şu erkek vallahi.
Maşallah.
Şu kuş Macaristan'dan gelen kuşlarımızdan bir tanesi.
Yani küçük dediklerine bak.
Tepe. Bu da Macaristan'dan gelen.
Evet.
Sırbistan, Macaristan, Bulgaristan. Burada ülkeler karması var.
Macaristan'dan gelen yine
İşte.
Şampiyonlar Ligi gibi.
beğenerek aldığımız, kadroya dahil ettiğimiz kuşlardan birisi.
Abi bunlar göremiyor ya.
Şöyle.
Nasıl yemiyor? Hislerle değil mi çoğu?
İşte bunlar tamamen hisle, yani şu anda ön tepe paçalar kesik olmadığı için bu kümesteki yemlerin, yemliklerin, sulukların yerlerini bildikleri için gidip ihtiyaçlarını görebiliyor ama uzun süre böyle kaldıklarında zayıflıyorlar.
Yerini biliyor.
Bu kuşlar hani Daha rahat olabilmeleri için, daha iyi beslenebilmeleri için kesinlikle tıraşlı olması gerekiyor.
Çok güzel abi. Eline emeğine sağlık. Daha neler var ya. Renklere bir bakar mısınız? Çok güzel siyah beyazı var. Çok güzel gümüşü var. Faruk.
Bir tane kılçıklı vardı abi. Bak onu sana göstereceğim. Bu çok özel bir kuş.
Tam çalışmacı arkadaşlara, jumbocu arkadaşlara.
Bana göre yani bu kılçık olarak şu ensede
Tüylere bak. 3 tane tüyü upuzun.
şu bu kıl çok güzel abi, maşallah var. Kılçık olarak, kepez olarak.
Bu düzlerden gelme bir akbaş değil mi abi?
Sana
Evet, düzlerden gelme.
Yani bunun altı da düz çalışacak.
Kesinlikle düz yavrular verdiler zaten. Sabuni, mavi.
Çok iyi ya.
Genelde dişileri açık renk olarak
Faruk sen gibi bir adam burada klotenlere elini sürmedi.
alıyoruz.
abi klotenler yabani hayvanlar çırpınmasın diye biraz sağa sola.
Şöyle biraz açayım.
Yani klotenler de gerçekten maşallah var hayvanların. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Bu da dişi bir kuşumuz.
Dur. Bu nasıl bir dişi abi ya?
Evet.
Arkadaşlar abartı yok.
Yani yapma, jumbocular arayacaklar, isteyecekler.
Kol boyuna bakın, iriliğine bakın.
Taner abi en küçüklerini tutuyor ama şu an.
Ben dişleri tutuyorum bilerek. En küçüklerini, evet.
Abi maşallah.
Haklısın.
Abi.
Erkek bozar dişi de.
Çok iyi bir iriliğe baksana abi.
Yani iddialıyım o konuda.
Seni yarışmaya niye çağırmadık? <laughs> Şimdi belli mi oldu acaba?
Arkadaşlar bir de şöyle bakın uzunluğa. Anlayacağınız. Kuş kafayı çevirmedi. Gel lan buraya. Maşallah. Eline emeğine sağlık. Faruk sen de en büyük olanlarını yakalamışsın.
Ne yapalım abi? Biz minyatürleri seviyoruz.
Abi getirsen yan yana. Yan yana getir bir kuşla kuşu.
Yok abi kayboluyor.
Aa, civciv oldu.
Kayboluyor.
Faruk tut bakalım. Ah, civciv oldu.
Kayboldu abi. Piyasada yok. <laughs>
Bu kuşlar da bildiğimiz en ufak ırklardan kloten. Bunlar da yurt dışı mı abi?
Bunlar da Polonya'dan geldi. Anne baba Polonya bilezikli.
Polonya.
Anne baba maşallah var abi.
Faruk şunları yakala be. Yaklaştırınca kuşların şeyi görünmüyor. Getir, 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 getir.
Bu erkek galiba. Evet bu erkeği.
Kafaya bak.
Gaga falan.
Bunların gaga yapısı şimdi çok gördüm ben Ferhat piyasada ama bunların gaga yapısı çok daha farklı böyle. Hünkârlar gibi ve gagalar aşağı doğru böyle eğik.
Tokmak gibi kafa var. Tokmak gibi kafa var.
Diğerlerinin genelde daha düz olduklarını.
Bu takoz kafa.
Maşallah. Faruk çalınanlar listesine sok bunları.
Bu da paketledim. Dişi de o kalır yanı yok. Dişi de çok kalite.
Emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel kuşlar. Abi renkte daha neler var neler bak.
Abi çıkarmıyor ki.
Zulalara bak. Daha kuşlar karanlıklara girmişler.
Ya sen şu boz çakmaklıya bakar mısın abi?
Dur dur. Oy maşallah.
Ya o da bu senenin yavrularından yine.
Şu boz çakmaklıya bir bakar mısın? Yavruya bak. Allah aşkına.
Bu şimdi bu senenin yavrusu.
Evet, bu senenin yavrusu. Kuş 2022'nin ilk yavrularından.
Keza böyle mavisi.
Bak böyle Nuhudi bak burada. Nuhudi şuna bak.
Kuşlara bak. Gerçekten büyük emek var. Arkadaşlar bir maşallah eksik etmeyin. Faruk bir şey yapacak bize. Resital. Gel koçum benim, şu kafaya bak. Sarıları çıkartma oğlum, isteyecekler bak onları. Çalışmacı çok, sarıları çıkartma Faruk.
Sıkıntı her isteyene vermiyoruz.
Gizle gizle onları.
Faruk sarıları çıkartma.
Abi öyle her isteyen verirse kuş mu kalır burada? Bunları bitirirler.
Ben sarıları çıkartma diyorum, Faruk sarı getiriyor.
Z kuşağı tam tersi yapıyormuş abi, bilgin var mı?
Maşallah.
Bakmaya değer, çok kaliteli abi, çok üst düzey ya. Maşallah var ya.
Allah can pekliği versin. Hepsi birbirinden güzel. Arkadaşlar yorum beğeniye devam. Bir sonraki bölümde Taner abinin İngiliz nunlarını göreceğiniz. Renk renk, çeşit çeşit.
Bu senenin yavrularından yine kendi damızlığımıza attığımız.
Yine fena bir akbaş yavru.
Evet.
Oy maşallah, elde durmuyor. Güzel bir akbaş.
Yani gelecek vaat eden kuşlarımdan bir tanesi diyebilirim.
Taner abi niye genelde akbaşı çok seviyorlar? Sebep ne? Daha değerli kılıyorlar.
Yani onlara daha fazla talep olduğu için o yüzden talep var. Genelde Irak pazarı, Arap pazarı genelde o kuşlara daha düşkün. Onları kırarak çalışıyorlar. Farklı ırklar elde ediyorlar.
Sende de maşallah hiç akbaş yok abi. Geziyorum geziyorum hiç yok. Hepsi akbaş. Ama bu da muhteşem be. Faruk. Şu siyah bak.
Para, para, para gibi.
<laughs> Şu siyah bir getirsene.
Benjamin Franklin gibi abi, kuşun güzelliği var.
O da tam olarak o da düşmedi.
Şu siyah bir getir be.
Muhteşem abi.
Yani
Şu siyah bir getir ya. Bu ne ya?
Yani şu hayvanın akbaşı, kafa yapısı muhteşem yani, renk kesimi.
Abi bu ne ya? Turayı murayı geçer Faruk bu.
Maşallah daha tüyde, kafa tüyü komple. Bu yavru mu Taner abi? Bu yavrulardan değil mi bu?
evet. Bu senenin yavruları.
Bir yaşında yavru.
Aynen bir yaşında.
Oy maş.
Daha kepezi baksana boş.
Bana doğru dön bakayım. Heh, şimdi oldu. Buhara sevdası biraz aşılansın ya.
Yani bu da aynı şekilde yine
Vallahi zorlama, bana da geçecek şimdi bu arası.
tüydeler.
Tüyler patladı mı bu da çok fena. Sıkıntı yok.
Tamam.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ufak bir trafik kazası yaşadık.
Maşallah. Klotenlerden bu senenin yavrularından. Anaçların yavruları.
Çantaya koyduk onları.
Hadi bakalım. Abi eline emeğine sağlık. Gerçekten çok üst düzey, çok güzel kuşlar. Arkadaşlar bilerek iki bölüm yapacağım. Burası sadece buhara. Buhara'nın keyfini yaşayın diye ayrıyetten sunduk. Taner abi, buhara ile ilgili kuşçu arkadaşlara ya da kuşlarla ilgili söylemek istediklerim var mı? Bir sonraki bölümde tabii çok daha değişik, çok daha güzel ırklarımız, kuşlarımız var. Long,
Yani ya long crest'ler var evet.
İngiliz.
İngiliznunlar var. Lahorlar var. Yani
Bayağı kuş var.
hoşumuza giden, beğendiğimiz kuşları genelde alıp edinip ama daimini, devamlı sadece buhara üzerine <laughs> yoğunluk olarak kalabiliyoruz.
Türkiye'de dağıtıyoruz. Yoğunluk yapıyoruz. Abi İngiliz'de de seni hiç harcamam. Türkiye'de çok, bak çok İngilizler gördüm.
Evet. İngiliz konusunda da doğru. Yani ona daha yeni başladım ben İngilizlere.
Sendeki İngilizler
Aslında İngilizlere başlamamın bir sebebi de sensin. Yani ben İngilizleri ilk sende gördüm paylaşımlarında.
güzel bir ırk.
Daha önceleri ben ilk kuşçuluğa başladığımda rahibelerle başlamıştım.
Evet, ufakları
Rahibeler vardı. Onlar daha ufaktı. Ama o irilikleri sende gördükten sonra onları araştırmaya başladım. Ve yurt dışında nereden alabileceğimi araştırdıktan sonra onları artık kümesime dahil etmeye başladım ve onlar da yani kümesin demirbaşlarından oldular.
en iyileri oldu. Abi çok kaliteli İngiliz unların da var. Onlara da değineceğiz.
Yani ne mutlu bize. <laughs> Senin
Şimdi sen o zaman benden görmüştün. Ben de sende gördüklerimi unutmuyorum abi.
eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Hafızamıza kazındı. Bayağı da yavrular oldu. Senden çok aldık, dağıttık Türkiye'ye. Buradan Tuncay Acar abime de selam olsun.
Baya baya.
Seni de çok sever abi. Tuncay abi de var
Öyle mi? Benden de selamlar.
senin kuşlardan. Tuncay abim de özellikle var. O çok seviyor. Arkadaşlar yorum beğeni eksik etmeyin.
Vallahi bereketli olsun.
Bir sonraki bölümde sakın kaçırmayın. Çok güzel kuşlar sunacağız izlemeniz için. Abimin de eline emeğine sağlık. Bunların çoğu kendi yavruları arkadaşlar.